Diziler konusuyla tekrardan buluştuk. Merhabalar arkadaşlar. Dizilerden AYT'den iki soru geliyor ve bence arkadaşlar matematik öğretmeni olarak söylemiyorum. Kaçırmamanız gereken bir konudur. Anladıktan sonra ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Diziler ve logaritma konuları AYT'de yapılabilir diyebileceğimiz konular arasında ve iki soru geliyor. Şimdi genelde dizilerle başladığımızda şöyle bir tanım yapılır ve bu tanım genelde pek anlaşılmıyor. Ama ben okuyayım, onu anlaşılır hale getirmeye çalışayım. Şimdi f fonksiyonu var. Genelde f'i öğrenci görünce hocam fonksiyon var içinde boş verin hocam deyip korkabiliyor. N artıdan yani sayma sayılarından başlayacak. Reel sayılara kadar ilerleyecek. Ve fn de an olmak üzere olarak tanımlanan ve an, a1, a2, an şeklinde gösterilen ifadelere dizi denir. Hocam güzel okudunuz da ne demek istiyor? Şimdi bir ifadenin dizi olması için diyelim AN'in bir dizi olması için burada biz n'lerimizi buradan seçeceğiz. Ya da pozitif tam sayı da diyebilirsiniz. Aynı şey. Yani bizim burada n'imiz ne olacak? N'imiz sayma sayısı olacak. Ya da pozitif tam sayı diyebilirsiniz. Yani A1 olacak. Yani A2 olacak. Yani A3 olacak. Böyle devam edecek. Yani A0 olmayacak. A 1 bölü 2 olmayacak. A eksi 4 bölü 5 tarzında bir şey olmayacak. Sizin n'e verdiğiniz değerler 1, 2, 3 gibi olacak. Bunu demeye çalışıyor. Hatta bunu normalde de söyleyebiliriz. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim olabilir. 1 bölü 2. kişi ya da 1 bölü 2. terim olmaz arkadaşlar. Yani bu n artı deme şeyi buradan geliyor. N'e alacağımız değerleri neymiş? 1, 2, 3 tarzındaki ifadelermiş. Ve sonucu da reel sayı çıkacak. Bu ne demek? Yani AN'imiz her zaman tanımlı olacak. Reel sayı olacak. Yani A1 olacak, A2 olacak, A3 olacak, A4 olması şart var. Mesela buna bir örnek yazarsak AN eşittir 7n eksi 2 bölü n eksi 4 diyelim. Bu bir dizi midir dersek arkadaşlar bu bir dizi değildir. Çünkü A4 var mıdır? A4'ü yazdığınızda 4 kere 7 28, 2 çıkar 26 bölü 4'ten 4 çıkar 0. Bu elemanı değildir reel sayı arkadaşlar. Çünkü 26 bölü 0 neydi? Tanımsızdı.
O yüzden biz bu ifadeye bir dizinin genel terimi şeklinde ifade edemeyiz. Tanımsız yaptığı için, reel sayı olmadığı için. Şimdi biz dizileri bu birinci kısmı, yani neymiş? N'ler pozitif sayı ya da işte sayma sayısı, pozitif tam sayı diyeceğiz ve sonucu da her zaman tanımlı olacak. Tanımsız çıkarsa ya da sonucunu bulamazsınız, bu bir dizi olmuyor diğer arkadaşlar. Peki ben dizileri kaça ayırıyorum? Ben arkadaşlar dizileri 3'e ayırıyorum. Bir bu kısmı, yani sadece bu var. Sadece n'imiz pozitif tam sayı olma şartı var. İkincisi arkadaşlar, ikinci diyeceğimiz kısım da aritmetik dizi kısmı. Aritmetik dizi kısmı. Üçüncü diyeceğimiz kısımda arkadaşlar geometrik dizi kısmı. Bu üçünden soru geliyor. Bazen aritmetik ve geometriden bir tane, buradan bir tane geliyor. Bazen de şuradan iki tane geliyor. Şuradan iki tane gelen yıllar var. Yani sadece dizi tanımını kullanarak yaptığımız ifade var. Burası çok basit. Ama sorunun başında aritmetik ya da geometrik dizi derse onun kendine has formülleri var. O da zamanı geldiğinde anlatmaya çalışacağız. Sabit dizi kısmı da sabit polinomlar, sabit fonksiyonlarla aynı şey. Sabit dizi de ona benziyor. Sabit dizide diyoruz ki arkadaşlar, şu kalemimi alayım. Enli terimi olmayan dizidir. Fonksiyonda ne yapıyorduk? Fonksiyonlarda da x'li terimi olmayan fonksiyon, polinomlarda da x'li terimi olmayan polinom diyorduk. Veyahut bölülü bir şekilde verirse ne yapıyorduk? Yani bu ne demek? N'li terimi olmayan dizi ne demek? Eğer sabit dizi ise n'in katsayılarının sıfır olması demektir. Bölülü ifade edilirse diyelim an artı b bölü cn artı d eğer sabit dizi ise arkadaşlar, sabit dizi ise, sabit polinomsa, sabit fonksiyonsa n'in katsayıları ya da x'in katsayıları a bölü c sabitlerin katsayısına eşittir diyoruz. Şey demiştik, bu dizilerin birinci kısmı bu. Yani ne aritmetik ne de geometrik. Buradan bir tane soru garanti geliyor. Sadece n neydi? N'imiz sayma sayısı olacaktı. Yani A1 var, A2 var, A3 var. Böyle böyle gidiyor. A1 bölü 2, A0 diye bir şey yoktu. AN dizisinin 5. terimi ile 2. terimi arasındaki fark kaça eşittir? Şimdi O zaman AN'in 5. terimi soruyorsa n yerine ben direkt ne yazarım? 5 yazarım. Yani A5 eşittir 4 kere 5 20 artı 7'den 27 oluyor. İkinci terimi sorduğu için n yerine 2 yazacağım. A2'yi soruyor. 2 yazdığımızda 8 artı 7'den burası da 15 çıkıyor. İkisi arasındaki farka baktığımızda da arkadaşlar 12 olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Kolay sorular zaten burası. Aşağıdakilerden hangileri gerçel sayı dizisinin bir genel terimi olabilir? Yani hangisi bir dizi olabilir diyor. Şimdi her AN dizisinin karşılığında bir sayıya denk olması gerekiyordu. Evet, A1, A2, A3'ü buluyorduk ama karşısında mutlaka bir değer olması lazımdı. AN eleman reel sayı diyorduk. Şimdi burada n yerine biz 3 verdiğimizde, yani burada bizim A3'ümüz tanımsız olacağı için, yani elemanı değil reel sayı olacağı için 8 bölü 0'dan tanımsız olacağı için bu bir genel dizinin bir terimi olamaz. Şuraya baktığımızda bunu tanımsız yapan değer var mı? Aslında köklü ifadelerin tanımıyla alakalı bu. O yüzden TYT'yi bilmek AYT'ye çok fayda verecektir. Eğer kökün derecesi çiftse, burada gizli bir 2 var. Çiftse içerisinin negatif olduğu değerler tanımsız olduğu değerlerdir. Bunu negatif yapan değerler de diyelim eksi 5 olur, eksi 6 olur, eksi 7 olur. Ama onları da n yerine yazamayız. Çünkü AN tanımlı olmaz, A eksi 4 tanımlı olmaz, eksi 5 tanımlı olmaz. Burayı 0 yapan değer de 2n artı 5 eşittir 0 dediğimizde buradan n'imiz de eksi 5 bölü 2 çıkacağı için n yerine biz bunu da yazamıyorduk. Yani burasını tanımsız yapan bir değer olmadığı için biz buna ne diyoruz? Bir dizi olabilir diyoruz. Yani n yerine 1 yazdığınızda A1, A2, A3 hepsi sonuçta bir değere eşit oluyor. O yüzden biz buna da bir dizi diyebiliriz. Burada bunu tanımsız yapan bir değer de gene gördüğümüz gibi yok arkadaşlar. 4n burası. N yerine 1 yazdığınızda 4, 2 yazdığınızda 8, 3 yazdığınızda 12 olduğu için tanımsız yapan bir fonksiyon yok, bir değer yok. Bu da bir genel dizi terimi olabilir. Bunu tanımsız yapan n eşittir 0 var. Ama A n A 0'ı biz veremiyor, n yerine 0 verebiliyor muyduk? Veremiyorduk. Yani n eşittir 0 zaten ben kullanamıyorum. Bunu n eşittir 0'dan hariç tanımsız yapan bir terim var mı? Yok. 1 yazdığımızda 1 bölü 1, 2 yazdığımızda 1 bölü 2, 3 yazdığımızda 1 bölü 3, 1 bölü 4 diye gittiği için ve tanımsız yapan bir değer olmadığı için bu da bir genel dizi terimi olabilir dostlar. Geçelim diğer sorumuza.
Bx'in olduğunu vermiş. Bx nasılmış? 5 ile sınırlandırılmış. 2x artı 5 ama x 5'ten küçük sayılarsa, küçük rakamlar da yani sayılarsa, evet x'imiz çünkü burada nedir? Tekrar söylüyorum. X'imiz elemanıdır. Pozitif tam sayı ya da sayma sayısı da diyebiliriz. 4, 3, 2, 1 sayılarını alacak. X 5'ten büyük ya da eşitse de x eksi 3. Genel terimli dizisi için 3 tane B2 ve B5'i çıkardığımızda BM eşitliğini sağlayan M değeri kaçtır? Önce B2'yi bulalım. B2 x'imiz burada kaç? X'imiz burada 2. 2 dediğimiz yer burada mevcut. X yerine 2 yazdığımızda 2 yerine 2 4. 4 eklediğimizde 8. 3 çarpı 8 eksi B5 de x'e 5 yazdığımızda x5 bu tarafta olacak. 5 eksi 3 2 olacaktır. Bu da B M'ye eşit olacak. Bizden M'yi soruyor. 24'ten 2 çıkardığımızda 22 eşittir BM. Şimdi bu M hangi değerleri alacak? Bakalım hangi değeri alacak? Ya burada ya burada. Şimdi BM'min sonucu 22 eşitmiş. Bunu önce bir 22 eşitleyelim. 2x artı 4'ü 22 eşitleyelim. Bir de x eksi 3'ü 22 eşitleyelim. İkisinden biri olacak tabii ki de. 2x eşittir 4'e attığımızda bu tarafa 18. X'imiz kaç çıkar? 9. Yani M pardon, buraya M yazmamız lazım. M'miz 9. Ama M 9 burada 9 var mı? X yerine M yazdığımızda 9 burada almaz. Çünkü 5'ten küçük değerler olduğu için bu olamaz arkadaşlar. Buna devam edelim. M eksi 3 eşittir 22. M'miz kaç oldu? 25 oldu. Burada M değeri 25 değerini alır mı? Evet alır arkadaşlar. Çünkü burada tanımlı hale geldi. Bakın burası ne aritmetik dizi ne geometrik dizi. Burası sadece dizinin tanımı ile alakalı olan bir yer. Genel terimi AN olan bir dizide aritmetik ve geometrik diziye geldiğimizde burada şey yazacak. Genel terimi AN olan bir aritmetik dizide ya da bir geometrik dizide diye söylemesi şart. A1'imiz 3'müş ve AN artı 1'imiz de AN artı N bölü 2 eşitliği veriliyor. Buna göre A14 kaça eşittir? Fonksiyona eğer biraz çalıştıysanız fonksiyon kısmında aynısı var. Şu A yerine F yazın, N yerine X yazın. Alın sana fx artı 1 eşittir fx artı x bölü 2 oldu. Değişen bir şey yok. Burada da f1 eşittir 3 yazarız. Alın size ne oldu arkadaşlar? Fonksiyon sorusu olmuş oldu. Şimdi buradan nasıl bir yol gideceğiz? Değer vereceğiz tabii ki de. A1'i vermiş. A1'i bizim ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. O yüzden şimdi n yerine ben 0 yazamam. Çünkü n yerine 0 yazarsam burada A0 olur. Ama A0 da tanımlı değil. O yüzden n yerine ben 1 vererek başladım. N yerine 1 verdim. Ne oldu burası? A2 eşittir. N yerine 1 verdim. A1 artı 1 bölü 2. N yerine 2 yazdım. Ne etti? A3 etti. Eşittir. A2 artı 2 bölü 2.
Biraz daha yazalım net görmek için. N yerine 3 yazdık. A4 eşittir. N yerine 3 yazdık. 3 artı 1 4. A3 artı 3 bölü 2 oldu. Bu böyle devam ediyor. Bizden A14'ü soruyor. Buraya A14 N yerine 14 yazarsınız. Burada A15 çıkar. A15 işime yaramaz. O yüzden N yerine 13 yazayım. 13 artı 1 A14 geldi. Burada da A13 oldu. N yerine 13 yazıyorum. 13 bölü 2 oldu. Şimdi bazen bu tarz sorularda bazen çarpıyoruz. Bazen de topluyoruz. O duruma göre değişiyor. Fonksiyonu da işledikten sonra bu konular biraz daha pekişir. Şimdi bunları topladığımızda düşünelim. Topladığımızda A2'ler ne yapıyor? Karşı karşıya geldiği için götürüyor. A3'ler karşı karşıya geldiği için götürüyor. A4'ler de götürüyor. A13 de götürüyor. Burada kaldı kaç? A14 kaldı. Eşittir. Şuradan A1 kaldı. Artı 1, 1 bölü 2, 2 bölü 2, 3 bölü 2 topladığımızda yukarısı 1 artı 2 artı 3 artı artı 13'e kadar gider. Bölü 2. Bunu buradan devam ettirelim. A14 eşittir diyoruz. A1, A1'imiz kaçtı? 3'tü. Artı 1'den n'e kadar sayıların toplamı nasıl yazılıyordu? 13 çarpı 14 bölü 2 diye yazılıyordu arkadaşlar. Şu üstü. Bir de bölü neysi var? Bölü 2'si var. 2'ye böldük, 2'ye böldük, 7 mi oldu? Yani A14'ümüz eşittir. 3 artı 7 kere 3 21, 91 bölü 2 oldu arkadaşlar. Sonra 3 kere 2 6, 91 ekledik. 97 bölü 2 oldu. AN terimli bir dizi için, genel terimi AN olan bir dizi için birinci kısmımız bu kadar. Buradan bir soru gelme ihtimali var. Sadece n yerine dediğimiz gibi doğal sayılar yazarak, yani A0 olmayacak, A1, A2, A3 tarzında ifadeler olacak. Bu şekilde değer veririz. Herhangi bir konu anlatımı yok. Aritmetik ve geometrik dizilerde formüllerimiz var. Şimdi o kısma geçmeye çalışalım.